yirmi üç Ocak, bakalım bugün kampanyalarda neler olacak. İşte en güzel fiyat. Bugünün bunun üzerine fiyatı yok. üç litre altmış dokuz lira dalan. İnanın yok bende yalan. yedi yüz mililitre duru şampuan yok bunun üstüne bir fiyat otuz dokuz lira. Mama burada on iki yetmiş beş. Toptan bizim toptanda bile on beş lira olmuş tekli alımlar, bilginiz olsun. Bakın böyle yüzlü falım sakızlar seksen dört lira. Toptan da yüz yirmi dokuz liraydı. Pasta villalar yirmi dört yetmiş beş. Soley ayçiçek yağları iki yüz seksen beş lira. Bu patates ve soğan bu fiyata hiçbir yerde yok. Patates dokuz yetmiş beş, soğan on üç yetmiş beş. Evde de kalmamıştı. İyi denk geldik. Evet, Filiz makarnalar da zamlandı. Bütün her yerde artık yirmi dört yetmiş beşe çıkıyor. De güzel olan Family on altılı tuvalet kağıdı seksen beş lira. Böyle alırsanız kırklısı iki yüz on üç liraya geliyor arkadaşlar. Family için güzel bir fiyat. Bu da altılı havlu kağıtlar altmış beş lira. Mısır özü yağı kullanıyorsanız iki yüz yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, tüm BİM'lerde olmayabilir ama bulabilirseniz fiyata bakın ya. Bu fiyata tavuk bulmak mucize. Her şubede bulamayabilirsiniz. Bulanlar için şu ithal muza bakın ne kadar? elli beş lira. Siz en iyisi yakınınızda bir BİM'e uğrayın. Lütfen takip edip beğenelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?